Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız zombi modunda eski rekorumuzu kırmıştık. Yeni bir rekora ulaşmıştık. 42. geceye kadar gitmiştik arkadaşlar. Eğer videoyu beğenirseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar normalde ya yeni seriye başlayacağız bildiğiniz üzere. Yani normalde bu seriyi bitirdikten sonra, ya bu zombi modundaki rekorumuzu gittikten sonra direkt yeni seriye başlayacaktık. Ama arkadaşlar Brawl Stars, Supercell yani öyle bir zamanda karakter verdi ki bana. Yani bir tane olsa iki tane olsa neyse diyeceğim. Bana 5 tane karakter verdi. Yani Brawl Pass'teki Belle ile beraber 5 tane karakter verdi. Bir de arkadaşlar işte böyle yeni yıla özel, yeni yıl diyorum, işte güncellemelerden dolayı arkadaşlar işte böyle bayağı bir paket geldi. Böyle 200 altın vs verdi bedava ve bir tane ücretsiz mega kutu verdi arkadaşlar. Ben onu açtım video dışında ve bir şey çıkmadı arkadaşlar. Allah'tan çıkmadı. Çıksa biraz sıkıntıydı çünkü videoda göstermemiş olurdum. Ve arkadaşlar şöyle bir olay var. Yani bildiğiniz üzere bu ordu bayağı iyi bir ordu. Yani bu gecelere 40. geceye falan çok rahat geldik. Sadece 4 kayıp vererek geldik. Onda bir tane işte hatta 5 daha da Süpertonumuz ölmüştü. Çok az kayıpla geldik. Eğer şöyle bir durum olursa böyle biz 50. geceye gittikten sonra hala dayanıyor olursak arkadaşlar bilerek bu askerleri, bu orduyu öldüreceğim o yüzden. Çünkü daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Bizim normalde 9 Sparton'umuz vardı. Bir tane Sparton'umuz öldüğü için bildiğiniz üzere ilk verdi Sparton 8'e düştü. Öyle arkadaşlar, çünkü eğer yani öyle bir şey olur mu bilmiyorum. Olacağını da sanıyorum çünkü bayağı güçlü bir ordu bu. Bundan sonra arkadaşlar ölen askerin yerine bence asker basmayalım. Çünkü bence 50. gece çok rahat gideceğiz. Şu an 43. gece oynuyoruz. Tabi yine de belli olmaz ama baktık hala dayanıyoruz. Bilerek bu askerleri öldürürüm arkadaşlar ben.
Arkadaşlar bir Golden Archer'ımız ölmüş. Arkadaşlar bir buz okçumuz öldü. Hayır. Ağzına vururum senin, artık yeter. Arkadaşlar kaybımız oldu. Bir 2-3 adamımız öldü herhalde. Ya şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Barikat kuracağım ve de barikatı direkt kıracağım. Arkadaşlar okçulardan yana kaybımız var. İki okçumuz öldü. Golden Archer'dan ve normal buz kostümlü okçumuz. Barikatı neden yaptım? Çünkü hem canlarımız direkt fullensin diye. Ve başka bir nedeni yok. Dalın dalın dalın, bunları öldürün. Şaka mı yapıyorsun? O şaka mı yapıyorsun kelimesini 4K'ya 1200 vurdum. Çok az canı gitti. Yarı canı gitti aslında. Gene gitti de. Arkadaşlar bir normal Spartan'ımız olmuş. Bir tane de Golden Spartan'ımız olmuş herhalde. Ha yok, Golden Spartan'ımız ölmemiş, tamam. Arkadaşlar bir dakika, bizim devimiz mi ölmüş?
Arkadaşlar bir golden ya ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar bizim devimiz olmuş, benim haberim yok. Ya başlayacağım şimdi yapacağınız işe ya. Arkadaşlar asker basmayacağız dedik. O zaman 50. gece geldiğimizde zaten hedefimize ulaştığımız için arkadaşlar rahatız. 5 gece dayanmamız lazım. Hadi be hocam be. Hatta 4 gece, 4. gece bitirdikten sonra, 49. gece bitirdikten sonra 50. geceye gidiyoruz. 50. geceyi zaten bitirmesek bile 50. gece ulaşmış oluyoruz. Arkadaşlar bizim devimiz ölmüş, benim haberim yok ya. Arkadaşlar Griffon tam deprem attığında ben seçtim. Ya bir golden aç. Ya yeter yeter. Arkadaşlar 3 gece daha dayanmamız lazım. Bu gece atlatırız. Bakın şu işe arkadaşlar, her gece bir kayıp gidiyor ya. 45 de bitti arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Okçularımız bayağı azaldı. Bizim 12 tane, 13 tane okçumuz vardı. Arkadaşlar Allah sonumuza hayır etsin valla. 46. gece. 3 gece. Hadi be abi be, hadi be. Ama şimdi Dead Guy gelmese bak, burada öyle bir oyun yapmışlar ki, oyun öyle bir hazırlamış ki kendine. Şimdi dalsan sıkıntı, dalmasan sıkıntı.
Arkadaşlar Deadguy arkaya gitmesin ya. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar bu gece atlatırsa kayıplarımızı yenileriz. Sıkıntı yok da. Tamam bu gece atlatırız hadi be. Hadi be hocam gece bit gece bit. Arkadaşlar gece bitti ama biz de bittik. Yani gece bitti biz de bittik. Tamam arkadaşlar o zaman bu videodan bu olsun. Sandığımızı açalım ama dur. Sandığımız yokmuş. Arkadaşlar diğer video sonumuz olacak. Yani bilekte olsa sonumuzu getireceğim ama bilekte gerek olmayacak büyük ihtimal. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.